Bak oğul dinle, sana dünyanın servetleri göz kırpacak. Bak oğul dinle, sana dünyanın servetleri göz kırpacak. Bak oğul dinle, seni şeytandan bir vesvese ayartacak. Bak oğul dinle, seni şeytandan bir vesvese ayartacak. Etme oğul, gitme oğul, Hak'tan ümit kesme oğul. Etme oğul, gitme oğul, Hak'tan ümit kesme oğul. Bak oğul seyret, sana alemde bir eş daha var olmadı. Bak oğul seyret, sana alemde bir eş daha var olmadı. Bak oğul seyret, bu kadar servet kimselere yar olmadı. Bak oğul seyret, bu kadar servet kimselere yar olmadı. Etme oğul, gitme oğul, Hak'tan ümit kesme oğul. Etme oğul, gitme oğul, Hak'tan ümit kesme oğul. Babanın bu tavsiyelerine kulak veren evladı çok güzel mukabele eder. Der ki, babacığım dinle, sana söz olsun, sözlerimi Unutmam ben. Babacığım dinle, sana söz olsun, sözlerini unutmam ben. Babacığım dinle, sana söz olsun, Hak'tan gayrı yol tutmam ben. Babacığım dinle, sana söz olsun, Hak'tan başka yol tutmam ben.